Targets are up. Go take them down. Enemy soldier incoming.
Using Molotov.
Ulan üstüme molotof attın. <laughs> Oo, güzel.
İlk başta oluyor ya.
UAV available for tasking.
Shut the fuck up.
Your squad mate is being tracked as the most wanted target.
Reloading.
Sana doğru geliyorum.
Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off their back.
Üstümde biri var ama.
Yatakta mı?
Üü.
Baba yine yargı dağıttı ya, yanlış anlaşılmasın ama.
Az kalsın ölüyordum.
I'll drive.
Marking buy station.
Atlasana kardeş, gidelim.
Kime diyorsun?
Sana değil oğlum, değil.
Your squad mate fly.
Oğlum ben yeşilim ama.
Contract.
Check fire!
Kimsin sen?
Ben yeşilim yeşil.
Loading new mag.
Ha. Ben ne bileyim öyle bir...
Cash here.
Buraları ilk kez görüyorum ama.
Gel drop çağırdım, gel.
Friendly loadout drops on the way.
Yukarı gelsen drop çağırdım hacı.
Geliyorum. 1 metre var.
Drop çağırdım da sniper tercih ederim.
Bak buradan bir delikanlı geçmiş. Bak buradalar, bak bak.
Hemen bakayım kardeşim sniper'la. Ne yapıyorsun?
Düşürdüm.
Bounty targets are up. Get after them.
Geliyorum.
Your squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
Öldürdüm. Bu tarafa gelsene bak, drop attık kardeşim hadi. Ya bizim elemanlar yukarıda çatışıyor. Adam var sana doğru geliyor.
Switching mags.
Bana doğru geliyorlar, evet.
Ezerek öldürdü beni. Nasıl ezerek öldürdü? Şaka mısın ama?
Sen ciddi misin?
Sinirlendim. Neyse sıkıntı yok, sen ölme.
Primary objective complete.
Geleceğim.
All targets eliminated.
Diriltiyorum seni.
Earn redeployment or die trying.
Geleceksin, diriltme. Ama
Aa, gerçi doğru.
şeyler düştü.
Hapishaneye düş.
Silahlarım düştü. Öyle
Good effect.
Target down. Stand by for redeployment.
kafana sıktım.
You earn.
Benim burada bir çatıştığımı görsen.
Geliyor.
Let's get to work.
Yeşilsin değil mi sen?
Squad mate has entered the gulag.
Geldin. Arkandayım.
They'll need to survive to redeploy.
Burada silahlar var ya. Burada bir tane mor var, güzel.
O benim silahım işte. Birader ayıp ama ayıp ama şimdi sen benim sniper'ı çalmışsın kırmızı.
Oç beni tam özür... Yok lan orada.
Squad mate has been cleared for
Bak şu gösterdiğim yerde.
Yok oğlum.
redeployment.
Tamam sende ya oğlum.
Hayır oğlum, bende değil. Ha, aşağı düşmüş.
Precision airstrike available.
Benim eşyalarım aşağı düşmüş. Oğlum ne kadar saçma.
Oha.
Mermim yok ha. Gel gel ya, şu yukarıya gidelim.
Gördüm piç.
Ben göremedim vallahi. Yakın yakın yakın.
Enemies are dropping into the area.
Enemy grenade!
Lan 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 lan.
Sky.
Deploying smoke.
Nasıl durdu?
Kim sıktı acı?
Adam önünüze düştü.
Loading new mag. They ain't going nowhere.
Mermim yok, mermi. Harbi diyorum mermim yok.
Reloading.
Al drop'tan.
Şakasız. Dur tam buldum. Yakın aldım. Adı sağda adam. Arkamız dolu bu arada. Baya. Kalkanım varmış.
Inserting armor.
Kalkan bassana. Kalkan bas. Arkamız dolu kanka.
Fark etmez kardeş. Fark etmez.
Çatı var mı? Çatı yok. Şuradan bir ses adamız. Şu soru işaretine gitsene be.
Broken armor. Reloading.
Enemy soldier incoming.
Harbi her yer sıkıntı dolu. Burada bir tane çatı var.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your TAC map.
Çatıda yokmuş. Şu eve çıkmamız lazım.
Head for indicated location.
Eve çıksak fena olmaz. Şurada.
Setting waypoint.
Changing max.
You've got a loadout drop inbound.
Evet. Ben eve çıkacağım ya. Ben çatıya çıkacağım.
Switching mags.
Derken.
Gas is moving in. New safe zone located.
Çık artık kaç katlı birader.
Harbi birader. Sağda.
Hani oğlum nerede sağda?
Nereden geldi onun sesi?
Ben de ses aldım ama yok. Çok yakında lan. Bak şunu.
Found a weapon.
Öldü.
Aha bak tut tam şurada.
Visual on the objective. Visual on the objective.
Şu binanın arka tarafı.
Yo.
Neyse alana doğru yamulalım.
Alan yukarıda kalmış. Dolu burası acı.
Gel gel.
Wow, vurdum lan.
Bana sıkıyor bir de gel.
Supply box secured. Move to the next one.
Loading new mag.
Lan merminin bittiği noktaya bakar mısın? Geberdi.
Gel benle gel, mermim yok zaten.
Aa, bizim şu taraf lavuk dolu.
Waypoint marked. Move.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Two supply boxes secured. One remaining.
Reloading.
Lan lan.
Sen neredesin?
Oğlum içinden geçti. Öldüm sonunda.
Siz orada ne yapıyorsunuz?
Clean shot, through and through.
Gel gel bu tarafa doğru gel.
Geliyorum geliyorum, az kaldı. Abi bir tanesi de kıl oldum, vuramadım bir türlü ya. Mermim az kaldı.
Bak buradalar.
Hemen hemen şurada. Canım çok az.
Switching mags.
Gel gel buradalar. Ben bayağı uzaklaştım sizden.
Contract complete. All supply boxes found.
Ain't your day, mate.
Ne uzaklaştım bizden derken? Neredesin? Orada ne yapıyorsun?
Fantastik peşler peşindeyim.
Farkındayım.
Adamlar 4 kişi 3 kişi buradan mı?
Öleceğim bileler. Bir de seninle uğraşacağız.
Bak bu önüm.
Watch for movement.
Biri tamam.
Switching mags.
Girdik burada gizli ajancılık oyun.
Geliyoruz iş.
Gel, burada gizli ajancılık oynuyorum. Tek tek düşürüyorum ama.
Ne gibi ya?
Lan biri atladı. Ha.
Biz gel. Senin pezevenklerin elinden kurtarmaya geldik kardeş.
Kardeş ben pezevenklerimi kendi elimle kurtardım.
Aha. Biri var oğlum burada. Ha, bizdeymiş amına koyayım.
Bounty targets marked. Kill them all.
Ki.
Sarı yere gelin. Bak burada var ya o kadar çok insan var ki gel gel.
Loading new mag.
Biri direkt üstümden mı? Burada biri.
Şu lavuktan biraz mermi alıp geleceğim.
Aa, evin üstünde de var sanki. Şu binanın üstü.
Enemy dropping into the AO.
Oğlum bura full.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Ben de orada. Öldü. Bir daha var, yukarıdan geliyor. Drop attı biri.
Gas is closing in.
Alan geldi.
Get to the new safe zone.
Aa, bu ne?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Öldü bu.
Switching mags.
Gel gel. Lan biri sıkıyor.
Taking fire.
Hacı biri sıkıyor şurada.
Nereden çıkıyor? Şurada.
Gördüm gördüm. Bak şu işaretlediğim noktadan sıkıyor.
Setting waypoint.
Aa düşürdüm. Tek mermi.
Düşmedi ya.
Düştü düştü.
Düşmedi hacı evde.
Gel gel alana çıkalım. Buradan bayağı bir mermi sıkıntısı çekeceğim ya.
Gitsek mi acaba artık şeye be?
Ne?
Yukarılara.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Ben çoktan gittim de.
Ha dur. Şu evin orada lavuk var.
Army glass.
Bayıldı. A4 mermi.
Reloading.
Reload yapalım.
Changing mags.
Burada da elemanlar var.
Boş. Ha, aşağısı burası boş olması.
Head for indicated location.
Hostile UAV in the area.
That's 10.
Bayıldı kardeş. Aa, evin üstü dolu, evin üstü dolu.
Visual on enemy.
Biliyorum.
Loading new mag.
Da. Nasıl çıkacağım onun üstüne?
Aa dur dur dur.
Target marked. Send it.
Oraya uçak gönderdim.
Enemy UAV overhead.
Reloading.
Bak direkt önümdeler.
Aa ben terse gidiyormuşum lan. Burası dolu da. Neyse.
That's right. Have it.
Oğlum 3 kişinin arasına atlamışım da neyse birini düşürdüm.
Ölme oğlum.
Neyse dur. Mapushaneye düştüm.
Mapushaneye düştüm ya bile.
Ya sorma birader ya. Afgan yolcu kaçırdık amına.
Your squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Bu gerizekalı beni yenebileceğini zannediyor. Ah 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 bu deli yiyecekler.
Enemy UAV online.
Under fire.
Abo.
Your squad mate won the fight.
Kanka o yukarı harbi sıkıntılı bu arada, dikkat edin.
They're redeploying now.
Switching mags.
Geldim size doğru. Oğlum o yukarı sıkıntılı. Önünde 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 önünde.
Dur bakamıyorum şu an.
Kanka üçü de yukarıdalar bu arada.
Enemy dropping into the AO.
Üçü de yukarıda.
Önüm boş kanka, hepsi yukarıda.
Ve hepsi yukarıda değil mi?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Yalnız ben bir şeyler bulmam lazım. Böyle gitmez.
Gel gel, burası bu dolu gel. Kanka <clears throat> bizim şu aa dur bak ne yapacağımızı.
Target down.
Sana doğru
Uçak atacağız. Aklım çıktı oğlum ya.
Go, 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 guys, go, go, go.
Loading new mag.
yukarı sıkıntılı.
Geçen sefer de aynı şeyi yaşamıştık. Şurada şey neydi onun ismi?
Yukarıda 4 kişi var, bizi kesiyorlar bu arada.
Market var ya, market var ya.
Visual on the objective.
Ha.
Marketten uçak alacağız birader.
Nereden sıkıyorlar ya? Alsana.
Precision airstrike standing by.
Aldım. Şimdi at birader üstüne.
Onun için karşı binaya çıkmam lazım. Bir dakika. Orayı tam göstermem için.
LDBR ready for launch.
Araba geliyor.
Get to the safe zone.
Aa doğru, öyle bir muhabbet var evet. Neyse dur.
You're losing ground. Move it.
Bir bana sıkıyor.
I'm here. 15 hostiles deleted.
Oğlum bu ne, çık çık. Şimdi bu götler nerede?
Ben çıkıyorum.
Ha inmişler lan orada. Onlardan biri drop attı.
Çıkıyoruz mu en üstte?
Çıktık zaten.
Hangisinde ama?
Siz ona mı çıktınız?
Tamam. Aynı yere geldik.
Bizimkiler oraya çıkıyor. Orada güzel silahlar var aslında ama.
Inserting armor.
Alan geldi. Siktir et gel.
Gel gel gidelim gel. Keşke gaz maskesi alsaydım bak, gaz maskesi almayı unuttum biliyor musun?
Oğlum yanlışlıkla uçak bombardıman adama sıktım. Dibime sıktım. Uçuştaydım biliyor musun? Direkt elime o geldi. Öyle artık.
Popping smoke.
Geldi geldi geldi. Adam sikiyorum adam.
Ne geldi birader?
Adam sikiyorum adam.
Enemy soldier incoming.
Vallahi. Yaşar.
Gas is closing in. Relocating safe zone. The gulag's locked down.
Bir şey süzülüyor ama.
Area's clear.
Yo.
I broke their armor.
Neymiş oğlum, bizimki sandım lan üstündeki mavi.
Fragged.
Ver pompalı ver ama.
Loadout drop headed your way.
Ha, silah lazım.
Deploying trophy.
Gel gel alana doğru gelin. Adamlar drop atmış bak.
Reloading.
Mermi değiştir. Çok uzun sürüyor. Sevmiyorum ya.
Down to 10. Win this thing.
Biri bana sıkıyor.
Göremiyorum.
Karşı. Ben de bir ha.
Bayıldı.
Ananı sikim. Adamlar bombardıman atmış.
Some of your squad is outside the safe
Hayır
Nerede çabuk söyle.
zone.
hayır hayır. Oğlum adam tam üstüme atmış piç. Uçak bombardımanı atmış. Ya siktir, kalkanım da yok.
Ben de attım.
Bak tam şu tarafta öldü.
Switching mags.
Var mı silah ya?
Arkama şeye almak istemiyorum ya. Batu şuraya geçmemiz lazım.
Setting waypoint.
Gel birader. Bak şu mavinin olduğu çatıya gidelim gel.
Ama buradan böyle geçmek lazım. Yararak geçersek bizi
Allah.
4 remaining.
yararlar.
Allah ben geçtim seni oyalayayım.
Ben de geçtim.
Oğlum o değil de. Şu merdivenler harbi çık çık bitmiyor. Bu kadar yüksek yapmam manası ne?
Merdiven çıkmam ip var. Aa bak bak adamları gördün mü? Bak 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 şurada.
Waypoint marked.
Kanka merdiven nerede lan?
Move. Reloading.
Lan ölmedi.
You're in the top 3.
Kiss of death.
Don't let up now. Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ölürmüşler herhalde.
Aha.
Adam ya.
Annesi. Çatıda çatıda çatıda. Düşürdü beni.
I got you.
Gördüm ben çatıda.
Enemy movement.
Hacı hangi çatıda tam çözemedim.
Bak şu kırmızı çatıya çıktı.
Enemy airstrike in the area.
Araba geldi.
Man down. Get me back in the fight.
Oğlum düştüm yine düştüm.
Kanka ağzımıza sıçtılar. Kaldır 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 kaldır.
Your squad made it to the safe zone.
Allah'tan sende self revive var bak.
Gas is moving.
Ben o yüzden boşuna almıyorum.
Cutting it a bit fine, weren't you?
İn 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 buradan in, bunu sikerler bunlar. Ha burada şey var. Aldım ben bunu. Bak, kim aldı lan onu?
Nerede oğlum, market nerede?
Lan düşüyordum.
I'm reloading.
Dibimizde.
Ev ağzına kadar doluymuş kanka.
Kim dedi dolu lan?
Ev tıklım tıklımmış.
Ananı sikeyim. Neyse ben iki kişi aldım oradan.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
O ev var ya, iki kişi aldım yukarıda. Yukarıda çıktım ettim. Tamam dua etsin lan mermim bitti orada. Şimdi kaç kişi kaldı bizde? Sen mi kaldın? Yok. Sen de öldün.
Got myself up.
Hadi. Hadi lan.
3 kişi kalmış.
Ha, tek kişi kaldı. Ben ikisini indirdim zaten.
Gas is closing in.
3 takım 6 kişi kalmış.
Yani bir kişi tek, iki kişi de şey takım.
Ha?
Reloading!
Görmedi mi?
I saw the light there.
Görmedim. Evde evde. Evin üst katında.
Oyun sarıyor ama.
Abi.
Ha, level kasma sıkıntımız olmasa daha güzel olacak. Hadi.
Moving in. Safe zone located.
Aga be. Güzeldi güzeldi.
You're in the last two.
Güzeldi güzeldi.
Now finish this. Only five remain.
Oğlum bunda acaba şey yapınca yapabiliyoruz mu?
We're close.
Paralıyı alınca level atlayabiliyoruz mu?
Gas is inbound.
Hiçbir fikrim yok. Dur bakalım.
Ben bunu araştırıp 5'te alacağım.
Kaç vurmuşuz? 20 vurmuşum.
17 kill.
Aa, killer baba. İçinden geçmişiz yani, yanlış anlaşılmasın.
O değil, 55'te tıkılı kaldım harbi.